Haber ekibimiz büyük bir cesaret örneği göstererek teröristlerin İzmir'de düzenlediği kampa girdi. Az sonra
Selamünaleyküm.
terörist yuvası yaz kampında göze tavuklar da çarptı. Ekibimiz yoğun uğraşlar sonrasında kamp alanına girdiğinde kamp alanındaki terör malzemeleriyle karşılaştı. Teröristler işini yapmakta olan ekibimize hakaret yağdırdı. Haber ekibimizin sözde yaz kampı sahibiyle yaptığı pazarlıkta duyduklarınıza inanamayacaksınız.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Hocam biz ta- e, tatil yapmak istiyoruz. Yaz kampı yapmak istiyoruz.
Oturalım şöyle konuşuruz. Sıkıntı yok. Yaparız yaz kampımızı. Siz şimdi...
Nasılsınız hocam? Nasıl gidiyor? Sıcakmış buralarda.
Vallahi buralar biraz sıcak tabii de. Ee, biraz daha ısınacak diyorlar bakalım. Şimdi gene biraz esiyor Allah'tan.
Hayırlısı olsun hocam.
Hayırlısı.
Ee, hocam biz altmış yetmiş kişi gelmeyi düşünüyoruz.
He.
Yeriniz var mıdır? Müsait midir buralar?
Yerimiz var müsait. Burada çadırlarımız var. Çadırda kalmak sıkıntı olur mu?
Ee, zaten çadır kampı yapmayı düşünüyorum.
Çadır kampı yapmaya geldiniz.
Evet.
Tamam, sıkıntı olmaz.
Heh.
Eyvallah. Ne yapacaksınız peki?
Ee, peki.
Şimdi kamp yapıp da ne yapacaksınız yani?
Kampta biz tiyatro atölyesi yapmayı düşünüyoruz hocam.
Tiyatro atölyesi. He.
Ee, resim atölyesi yapmayı düşünüyoruz.
He.
Atölyesi, kısa film atölyesi yapmayı düşünüyoruz.
Kısa film.
Ee, e, onun dışında ya biz sanatçıyız hocam biz.
He, iyi bakalım. Sanatçısınız yani.
Sanatla uğraşıyoruz.
Anladım, anladım. Sanatla uğraşıyorsunuz. İyi bakalım, bizlik bir sıkıntı yok. Yapın yani. Madem öyle.
Ee, hocam e, ücretler ne kadardır?
Ücretlerimiz uygun.
Adam başı mı yoksa şey mi hocam?
Ayarlarız. İlk önce siz zaten bir şey yapın da ayarlarız onu yani.
Anladım hocam. Ee, ne kadar?
Sıkıntı yok.
O, bizim bütçemiz biraz kısıtlı.
Bütçeniz kısıtlıysa o zaman şöyle yapalım. Biz kişi başı sizden ee, Çadır başı sizden ee,
Kirli pazarlık.
vallahi kişi başı yirmi lira bizim burada ücretler.
yirmi lira, yirmi lira çok hocam. Bunlar öğrenci, bunlar e, veremez yirmi lirayı. Nasıl versinler?
Yani şimdi ama şimdi kamp yapmaya geliyorlarsa yirmi lirayı da gözden çıkartacaklar.
E, o konuda da haklı, haklısın hocam, doğru söylüyorsun.
Her şeyden öte. Şimdi onu yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi bak ne güzel şeyler düşünmüşsünüz. Film çekecekmişsiniz. Tiyatro falan diyorsunuz. E şimdi bunların da ister istemez bir meblası var ki şimdi biz de burada yani size bir şeyler hazırlayacağız. Size kahvaltıyı kendiniz ayarlarsınız.
Kahvaltı var mı hocam? Kendimiz ay- ayarlarız. E, peki sizden olursa ne kadar hocam?
otuz beş. Eğer şey olursa, kahvaltı bizden olursa otuz beş milyona çıkar.
otuz beş milyon mu hocam? Ne yaptın, on beş milyon mu kahvaltıya?
otuz beş milyon. Yani şimdi üç öğün çünkü. Bizim kahvaltılarımız da iyi, öğle yemeğimiz de iyi, akşam yemeğimiz de iyi.
Anladım. Biz bir, bir hafta yapmayı düşünüyoruz hocam kampı.
Hani biz size bir hafta. O zaman otuz diyelim. Hadi siz gene gelmişsiniz buraya kadar, sizi boş göndermek de olmaz. otuz diyelim o zaman. Ama artık çektiğiniz filmde bizi de bir gösterirsiniz yani. He?
Kısa filmde mi hocam?
Artık kısa filmde ne çekiyorsanız yani işte onda bizi de oynatırsınız. Bir görünürüz, arkadan geçen adam yaparsınız artık. He?
Vallahi hocam işte indirim yaparsan neden olmasın?
<laughs> Yaparız yaparız indirim. Hele siz bir gelin de bakalım. Ayarlarız onlar, sıkıntı değil ya.
Hayırlısı olsun hocam.
Hayırlısı olsun bakalım.
İyi, bir telefon numaranızı alalım o zaman.
Telefon numarasını ben size vereyim. Ee, şimdi beş yüz yedi dokuz yüz otuz sekiz yirmi doksan dört.
Ben yazdım hocam onu.
Tamam. Onları not al.
Hocam bir şey olursa e, biz sizi inşallah rahatsız edeceğiz Allah'ın izniyle.
Tamam. Biz buralardayız zaten. İnşallah. İnşallah.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz. Sağ olun. Gene zaten şey yaparsınız yani. Tamam.
Eyvallah hocam.
Aman Allah'ım.
Ne yapıyorsun kardeşim? Defol. Tamam. Çık buradan. Defol.
Yandı. Of.
Çekmeyin, ne yapıyorsunuz?
Oraya yandı. Of of.
Çekmeyin.
Şok şok şok.
Of, her yerim yandı.
Bu kadar malzeme S S K'da yok. Teröristler terör bayraklarıyla eğitim alanlarına gidiyorlar.
Böylesi görülmedi. Kameramızı fark eden teröristler kaçarken propaganda yapmayı da ihmal etmediler. Aman Allah'ım! Tehlikeli kitapları tüy bitmemiş yetimlere okutup onları mutasyona uğrattılar. Ayı kızıla boyamaya hazırlanan terörist kameramızı fark ederek ekibimize saldırdı. Gözlerinize inanamayacaksınız.
Dış mihraklarla işbirliği yapan terörist sözde yaz kampına kasa kasa ekmek getirdi. Sizce bu tiyatro değil de ne? Teröristler tarafından ele geçirilen kameramanımız korkunç işkencelere maruz kaldı.
Cüzdanı var mı?
Cüzdanı var mı? Canını zor kurtaran kameramanımız soluğu Yunanistan'da aldı.